Merhaba, Ahmet Kahinoğulları ben. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Gökçeada Meslek Yüksekokulu'ndan e, sempozyuma katılım sağlıyorum. E, çalışmamın başlığı Kamu ve Özel Sektör Dış Borcunun Ekonomik Büyüme Üzerine Etkisi, Türkiye için Ampirik Bir Çalışma. E, öncelikle çalışmanın amacından ve yönteminden bahsetmek istiyorum. Çalışmamın amacı iki bin iki dördüncü çeyrek ile iki bin on dokuz dördüncü çeyrek dönemleri, dönemi için e, Türkiye'de dış borçların ekonomik büyüme üzerindeki etkisinin analiz edilmesidir. E, bu amaç doğrultusunda, doğrultusunda e, vektör otoregresyon analizi çerçevesinde varyans ayrıştırması, etki tepki analizi ve nedensellik analizi teknikleri kullanılmıştır. E, Ülkelerin e, kalkınma hızını ve ekonomik büyüme oranlarını yükseltebilmeleri yatırımların artışıyla mümkün olabilmektedir. E, yata, tasarrufları yeterli düzeyde olmadığı ülkelerde e, hükümetler e, yabancı kaynak arayışına e, sürüklenmekte ve e, dış borçlanmada bu kaynak türlerinden, yabancı kaynak türlerinden biri olmaktadır. Tabii bu noktada dış borçların hangi alanlarda kullanıldığı önem arz etmekte ekonomik büyümenin sağlanabilmesi adına. Eğer e, verimli alanlarda sağlanıyorsa, verimli alanlarda kullanılıyorsa bu e, dış borçlar, e, üretime dönük alanlarda kullanılıyorsa e, çok da endişe edici bir durum olma, olmadığı nispeten söylenebilir. Ama e, tersi durumda verimsiz alanlarda kullanıyorsa o zaman e, ekonomiler e, krizlere açık hale gelebileceklerdir. Çünkü bir süre sonra bu borçların çevrilmesi mümkün olmayacaktır. Şimdi e, Türkiye için dış borçların vade ve sektör açısından görünümüne baktığımızda iki bin iki bin yirmi dönemi arasında hem kısa vadeli hem uzun vadeli e, kamu ve özel sektör dış borçlarının genel olarak artış eğiliminde olduğu söylenebilir. E, burada belirtmek istediğim bir husus var. O da şu: iki bin yedi yılında iki bin yedi yılında iki bin yedi yılına kadar uzun vadeli kamu dış borcu e, uzun vadeli özel sektör dış borcundan daha e, fazla miktardaydı, daha fazlaydı. E, ancak iki bin yediden sonra uzun vadeli özel sektör dış borcu kamu dış borcunu geçiyor. E, dikkat edilirse bu dönem, yani iki bin yedi yılı iki bin sekiz global krizinin hemen öncesine denk düşüyor ve bundan sonra sürekli olarak e, özel sektör uzun vadeli dış borçları e, artıyor.
Şimdi çalışmayla ilgili literatür özetine baktığımızda e, dış borç ekonomik büyüme ilişkisini araştıran çok sayıda çalışmaya e, rastlıyoruz. E, bunların kimi, kimisi e, panel analizlerden oluşurken kimisi e, zaman serisi analizleri biçiminde oluyor. Mesela bazı çalışmalar, örneğin Altıntaş ve Alancıoğlu e, gelişmekte olan on altı ülke için bir çalışma yapıyorlar. E, bin dokuz yüz doksan bir iki bin on beş dönemini kapsayan bu çalışmada dış borçlar ve ekonomik büyüme arasında negatif yönlü bir ilişkinin varlığı ortaya koyulmuş. Veya e, Uslu'nun bin dokuz yüz yetmiş iki bin on altı dönemi için e, Türkiye'yi araştırdığı çalışmanın sonucunda dış borç stokundaki yüzde birlik artışın milli geliri yüzde sıfır virgül on üç oranında arttırdığı sonucuna ulaşmıştır. Geniş bir literatür olduğunu e, görüyoruz konuyla ilgili olarak. Çalışmanın veri seti ve yöntemine baktığımızda e, veri setinde bağımlı değişken olarak ekonomik büyüme oranını kullandım. E, verinin kaynağı O E C D'nin veri tabanı idi. Burada tablo ikide görülüyor e, veriler, değişkenler ve kaynakları. E, diğer bağımsız değişkenler ise e, Merkez Bankası'nın elektronik veri dağıtım sistemi veri tabanından e, elde edilmiş. Yöntemiyle ilgili olarak e, ilk başta e, durağanlık yapılarını incelemek adına A D F birim kök testleri yapıldı. Daha sonra V A R analizi çerçevesinde e, gecikme uzunlukları e, saptandı. Birazdan sonuçlarını göreceğiz. E, modelin istikrarlı ve sağlıklı bir biçimde kurulup kurulmadığını görebilmek adına da ekonometrik problem testleri e, yapıldı. E, sonrasında da çalışmanın odak noktasını oluşturan varyans ayrıştırması, etki tepki analizi ve nedensellik testleriyle e, ampirik kısmı e, tamamladım. Ekonometrik problem testlerine geçmeden önce biraz e, birim kök testi sonuçları ve e, gecikme uzunluğundan söz etmek istiyorum. E, birim kök testi sonuçlarına göre bağımlı değişken düzeyde durağan çıktı. E, bağımsız değişkenler ise e, düzeyde birim kök içerdiğinden e, birinci farklarında e, durağanlık testi yapıldı ve birinci farklarında durağan oldukları görüldü. E, gecikme uzunluğu açısından da e, Akaike bilgi kriteri çerçevesinde gecikme uzunluğu üç olarak e, saptandı. Ekonometrik problem testlerine bakabiliriz şimdi. E, çalışmanın daha doğrusu e, modelin sağlıklı ve istikrarlı kurulup kurulmadığını görebilmek adına e, istikrarlılık testi, normallik testi, değişen varyans ve otokorelasyon testleri yapıldı. E, istikrarlılık testi çerçevesinde e, R karakteristik polinomunun ters kökleri incelendi ve görüldüğü üzere tüm noktalar çemberin içerisinde olduğu için modelin istikrarlı e, olduğu görüldü. E, daha sonra e, normallik testi yapıldı çalışmada e, ve Jarque-Bera normallik testi sonuçlarına göre tüm bileşenler, e, tüm bileşenlerin olasılık değeri e, yüzde beşin üzerinde olduğu için e, normallik açısından bir sorun olmadığı, yani e, normal dağılımlı bir e, seriden söz ettiğimizi söyleyebiliriz. E, değişen varyans testi sonuçlarına göre ise e, yine olasılık değeri yüzde beşin üzerinde olduğu için değişen varyans sorununun olmadığını görmüş olduk. Yine e, otokorelasyon testi sonuçlarında yüzde beş olasılık değerinin üzerindeki e, sonuçların görülmesiyle birlikte tüm gecikme düzeylerinde e, bir otokorelasyon olmadığını e, görmüş olduk. E, daha sonra e, çalışmanın odak noktasını oluşturan e, tekniklere geçildi. Bu noktada e, değişkenlerde meydana gelen şoklardan hangisinin kompozisyon çıkarılan değişkeni daha çok etkilediğini e, belirlemesine olanak veren varyans ayrıştırması yapıldı. E, burada e, bağımlı değişkenin kompozisyonunu çıkarma, çıkardık ve e, on dönemlik gecikmede bağımsız değişkenin en çok kendisinde meydana gelen şoklardan etkilendiğini gördük. Burada görüyorsunuz bakın, e, tüm değişkenler göz önünde, bulun, göz önünde bulundurulduğunda e, gayri safi yurt içi hasıla kendisinde meydana gelen şoklardan en çok etkileniyor. yüzde altmış dokuz oranında etkileniyor. Daha sonra e, bağımsız değişkenler e, bağlamında en çok kısa vadeli kamu dış borcunun gayri safi yurt içi hasılayı etkilediğini görüyoruz. Sonrasında uzun vadeli özel sektör borcunun, sonrasında kısa vadeli özel sektör borcu ve en sonunda da e, uzun vadeli e, kamu dış borcunun gayri safi yurt içi hasılayı en çok etkilediğini görüyoruz. E, etki tepki analizi sonuçlarına baktığımızda ise e, etki tepki analizi bir değişkende meydana gelen bir şokun diğer bir değişkende diğer bir değişken tarafından e, nasıl tepkiyle karşılaştığını gösteren bir analiz. E, bu çerçevede e, ekonomik büyümenin dış borçlara tepkisi tüm bağımsız değişkenler çerçevesinde ele alındı ve sonuçlar e, varyans ayrıştırmasındaki sonuçlara paralel bir biçimde ekonomik büyümenin, ekonomik büyümenin en fazla tepkiyi e, kısa vadeli kamu dış borcuna gösterdiğini e, bize e, söylemekte. Sonrasında da e, nedensellik analizine geçildi. Nedensellik analizinde analiziyle ilgili olarak var ikili Granger nedensellik Wald testi yapıldı. E, testin sonuçları burada görülmekte. E, yüzde bir ve yüzde beş olasılık değerleriyle e, çıkarımlarımı yaptım. E, bu tablo sonuçlarının şematik görünümünü şekil ikide görmekteyiz. E, nedensellik ilişkilerinin şematik görünümüne baktığımızda e, ekonomik büyüme ile uzun vadeli özel sektör dış borcu arasında çift yönlü bir nedensellik ilişkisinin varlığı tespit edildi. Bunun yanında e, kısa vadeli kamu dış borcundan ekonomik büyümeye doğru e, tek yönlü bir nedensellik e, ilişkisinin varlığı görülüyor. E, çalışmadan çıkan bir diğer sonuç, uzun vadeli özel sektör dış borcundan kısa vadeli kamu dış borcuna doğru tek yönlü bir e, nedensellik ilişkisinin varlığı ve e, son olarak da e, uzun vadeli kamu dış borcu ile uzun vadeli özel sektör dış borcu arasında çift yönlü bir nedensellik ilişkisinin e, varlığıdır. E, bu sonuçlar literatürde de görüleceği üzere Yıldız'ın iki bin on sekiz çalışmasındaki sonuçlarla e, paralellik e, gö- göstermekte. E, yani o çalışmadaki sonuçların bir kısmıyla daha doğrusu. E, çalışmadan elde edilen bulgular Türkiye'nin dış kaynak kullanımındaki tercihini kamu sektörünün kısa vadeli borçlanmasından yana kullanmasının e, dış borç krizlerine yol açabileceğini e, düşündürmektedir. E, bunun yanında e, kısa vadeli finansman kaynaklarıyla reel yatırımların gerçekleştirilmesinin finansman yönetimi e, mantığı açısından kusurlu olduğu düşünüldüğünde e, kısa vadeli borçlanmanın, kısa vadeli kamu borçlanmasının yeniden gözden geçirilmesi e, gerektiği hususunu doğuruyor. E, bu bağlamda orta vadede ekonominin kendi kendini finanse edebileceği ve gücünü üretimden alacağı bir planlamanın hayata geçirilmesi e, ekonomik büyümede istikrarın sağlanmasında e, önemli bir anahtar olabileceği e, kanaatindeyim. E, çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.